Herkese merhabalar. Rüya Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün, daha doğrusu bu akşam sizlere e, aklımdaki kişiyle ilgili açılım yapacağım. Şöyle bir güncel durumuna bakalım aklınızdaki kişinin diyelim. Duygularını, düşüncelerini ve eylem planlarına bakalım istiyorum. Bir de sonuçlandırma gerekirse yaparız. Onun dışında iletişim bilgilerimizi hatırlatmak istiyorum. w w w nokta rüya tarot nokta com ve bilgi et rüya tarot nokta com adresinden bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilir. Özel danışmanlık ve tarot eğitimi alabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Kırmızı destemizi kullanmayı tercih edeceğim gibi geliyor. İlk gözüme kırmızı deste geldi. Çünkü desteler burada duruyor. Ben onların içinden ruhum hangisini isterse onu çekip alıyorum. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki ee, o muazzam kişi diyelim. <laughs> Aklınızda unutamadığınız eksleriniz diyebilirim. Veya hayatınızdaki kişi veya gel gitti ilişkiniz. Artık nasılsa senaryonuz ona göre alın. Sizinle ilgili duygularını, düşüncelerini ve eylem planlarını görmek istiyoruz şimdi. Haydi bakalım kolektif olarak niyet alalım. Kartları da ters karıştırıyorum yalnız. Şöyle. Mini minnacık ellerime kartlar sığmıyor arkadaşlar. Bütünün hayrına olmasını temenni ediyorum. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Herkes rezone olmayabilir. Rezone olmayanlar da abone olup çıksınlar <laughs> dermişim. Bu arada arkadaşlar like'larınızı ve aboneliklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum video altına. Evet. İlk sıra duyguları, ikinci sıra düşünceleri ve son sıra eylem planı diyorum. Hadi bakalım bütünün hayrına olsun diyorum. Bu arada ellerimin kırmızı olduğunu iddia eden sevgili kolektifimdeki güzel hanımlar, evet antibakteriyelden dolu olabilir mi demek istiyorum.
Hmm. Aklınızdaki kişinin öncelikle duygularından bahsetmek istiyorum. Ee, kupa ikilisi, kupa şövalyesi, ölüm azize ve kılıç altılısı çıktı. Arkadaşlar aklınızdaki kişi duygusu olarak zaten size gerçekten bağlı. Ee, şöyle söylemek istiyorum. Yani aslında size karşı e, duyguları var. Size karşı böyle bir adım atmak istiyor. Hani gelsem mi gitsem mi? Bir gelmek istiyor, bir gitmek istiyor, bir arasam diyor, bir aramasam diyor. Hala hazırda hala iletişiminiz varsa hani belki de size bir teklifte bulunmak istiyor ama sonra kendi kendine vazgeçiyor. Çünkü sanırım hayatında aslında bitirmesi gereken bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle bir şey var. E, duygularında bitirmesi gereken bir şey var. Ee, ve bunu bitirmeden önce size hareket etmenin yanlış olduğunu duygusal olarak hissediyor. Yani kalbinde şöyle düşünüyor. Hani onu karşı ben her zaman söylüyorum, kupa ikilisi aşıklar kartının amcaoğludur benim destemde. Ben öyle yorumluyorum. Ee, aşk var, duygu var. Gerçekten burada sizi seven bir aklınızdaki kişi var. Ve size karşı bir adım atmak istiyor. Ama bu adımı duygusal olarak şu kalbinde bitirmesi gereken bir durum var. Bu onun kendi hayatında olabileceği gibi bu işle ilgili olabilir, ailesel faktörler olabilir, aklınızdaki kişi evli olabilir, bir ilişki içinde olabilir, bir sürü şey olabilir. Kendi senaryonuza göre alın. Bunu bitirmesi gerektiğini kalpten biliyor. Kalpten hissediyor. Ama bir e, kadın buna engel oluyor. Yani kalbinde şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi size olarak duygusu olarak bağlı. Duygusu olarak gerçekten bir, müthiş bir duygusu var size karşı. Ama size adım atmasının yanında bir de bir kadın faktörü geliyor. Bu Azize kartı genelde biliyorsunuz Joker'den sonra e, Joker'den sonra yani bu destede gelen ilk kadın figürü olduğu için daha ziyade anneyi e, anlatır. Yani aklınızdaki kişi kalbinin yarısı size gelmek, size adım atmak ve hayatındaki kişi bitirmek zorunda olduğu şeyi bitirmek istediği noktada kalbinde şunu söyleyebilir. E, anne ise tabii bu. Ya annemi ne yapacağım? Böyle bir karmaşada yaşıyor ama duygusal olarak gerçekten artık çok fazla dalgalı şeyler yaşadığı için durgun sulara doğru sizinle beraber devam etmek istiyor. Size karşı duygusu gerçekten var. Yani ilk, hem kupa ikilisi hem kupa şövalyesi adım da atmak istiyor. Ama dediğim gibi kalpten biliyor ki o bitirmesi gereken şeyi aa, bitirmek zorunda. Yani must finish. Öyle şey değil yani, hani bitirirmiş gibi yapmayacak. Bitirecek ama bitirmek istediği noktada e, gerçek olan bir şeyle yüzleşiyor. Burada bir Azize kartı var. Azize kartıyla yüzleşiyor. Azize kartı da gerçekten kendisine minnet duyduğu bir kadın. Bu anne olabilir, başka bir kadın olabilir, akraba olabilir. Birinci derece akrabalardan falan filan da olabilir yani. Kendi senaryonuza göre alın. Düşüncelerine geldiğim zaman düşüncelerinde zaten göz arkada bir kılıç prensi, bir para prensi çıkmış. Bu şey demek, ee, Emekliyor demek. Hala koşmaya geçememiş demek. Düşüncelerinde hala emekleyen arkadaşımız böyle bir şekilde emekliyor. Hani ne bileyim işte atıyorum boş tribünlere oynuyordur. Bir şekilde dikkatinizi çekmek için abuk sabuk hareketler yapıyordur. Hani o nasılsa biliyordur, görüyordur, izliyordur, bilmem ne falan gibi düşünüyordur. İşte ne bileyim dikkatinizi çekmek için gözünüze görünecek hareketler yapıyordur. Yani ne bileyim siz bir yere giderken önünü karşınıza çıkıyordur, yolunuzu kesiyordur gibi, yani bir şekilde böyle saçma sapan bir şeyler yapıyor olabilir. Düşüncelerinde hep böyle şeyler var. Hani gideyim uzaktan bir göreyim, işte ne bileyim yolunu keseyim, kendimi bir göstereyim gibi gibi. Ama bunların da artık yemeyeceğini e, de biliyor. Böyle bir şey de var. Çünkü kalpte zaten e, şeyin farkında aklınızdaki kişi. Bitirmek zorunda olduğu şeyi bitirmeden size bir adım atamayacağının farkında. Ama onu bitireceği noktada bu kadınla yüzleşiyor duygusal olarak. Çünkü bu kadına karşı duygusal bağımlılığı var ki bu e, yüksek ihtimalle anne figürü, akrabalardan bir kadın bu. Yani hani diyor ki yani ben bu içinde bulunduğum durumu bitirirsem annem annemle karşı karşıya gelmekten, annesiyle karşı karşıya gelmekten korkuyor olabilir. Böyle alabiliriz bu açılımı. Ama düşüncelerinde şu da var. Keskin bir kararla, keskin, yani bu zaten biliyorsunuz kılıçlar zihin kartlarıdır. Zihninde artık diyor ki ya yeter yani ne olacaksa olsun alacağım yüzüğümü de dayanacağım kapısına diyen bir aklınızdaki kişi de var. Ama icraata gelince, e, icraatta burada icraata geleceğiz. Artı düşüncelerinde sizinle e, acil şekilde haberleşmek istiyor. Eğer sizinle bir iletişim kopukluğu yaşıyorsa e, iletişim kurmak istiyor. Yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Yani bakın hem iletişim kurmak istiyor hem yeniden başlangıç yapmak istiyor. Yani şu iki kartı şöyle alabiliriz. Prens edasında küçük adımlarla, emekleyen adımlarla bir şekilde dikkatinizi çekmeyi düşünüyor. Ha, uygulama yapıyor mu bilmiyorum ama düşünüyor. Hani acaba mesela şöyle de olabilir şu. Yapmıyordur da hani düşünüyordur. Acaba diyordur hani ne bileyim karşısına çıksam mı? İşte kendimi bir göstersem mi? Gibi, anlatabiliyor muyum? Aklınızdaki kişi hani böyle şeyler yapmayı düşünüyor olabilir ama aslında net olarak yapması gereken eline yüzüğü kapıp kapınıza dayanmak. Eğer aklınızdaki kişi bir erilse. Dişilse de aklınızdaki kişi ee, yani saçından sürüp nikah <laughs> dairesine götürüp beyler ne diyeyim artık. Ama yapılması gereken düşüncede olan şey bu. Net olan bu. Ve bunu yapmak için de sizinle haberleşmek istiyor ve yeniden bir başlangıç gerçekten istiyor. Bakın hakkını yemeyelim aklınızdaki kişinin. Müthiş bir haberleşme e, düşüncesinde ve yeniden bir başlangıç istiyor. Ama ve lakin diyorum ve eylemlerine geliyorum. Eylemlerinde ne var? Bir kere yıkılan kule var. Bu yıkım kendi hayatında bitirmek zorunda olduğu şey olabilir. Ki yüksek ihtimalle o. Çünkü bu yıkılan kule var. Ya da eyleminde şöyle bir şey de olabilir. Belki çok berbat bir ilişkiydi daha önce. E, o yüzden Ne bileyim araya bir mesafe girdi. Ee, hani mesafe derken gerçek mecazi anlamda da bir mesafe. Bir ilişkiyi bitirdiniz gibi gibi bir sürü şey olabilir. Ve bunun yıkımını yaşıyor ya da diyor ki artık bu ilişkinin o dönemi yıkıldı. Yani ben, ben artık bu ilişkiyi bu şekilde yaşa, ne yaşamak istiyorum ne yaşatmak istiyorum. Hani bir devir daha kapandı. Yani bu devir kapandı. Ben bu aşkı yaşayacaksam artık ee, bu şekilde yaşamayacağım. Yani böyle saçma sapan gelgitlerle, net olmayan durumlarla, yani ya siyahtır ya beyazdır, gri değildir diyor. O yüzden o dönemi bitiren bir e, yıkılan kule olabilir. Artı şurada bitirmesi gereken, kafasında diyordum ya, kendi hayatına ilgili bitirmesi gereken şey var. Çünkü güneş ancak onlar bittikten sonra, yani o hayatındaki saçma sapan ne durum varsa bitirmesi gerekiyor ve güneşin doğması ondan sonra olacak. Kafasının, yani kalbinden bunu biliyor. Belki de eylem planında onu bitiriyor. Artık o durumu tamamen bitiriyor ki sizinle yüz yüze gelip sizinle bir yazılı anlaşma, nikah akdi de olabilir ya da bir konuda mutabakata varmanız gereken durum olur veya ilişkiyi artık hani ne şekilde ilerleyeceğinize e, ne şekilde ilerleyeceğinize karar verebileceğiniz bir konuşma ortamınız olabilir ki bu sefer aile kurmak için gelme ihtimali çok yüksek. Gerçekten aile kurmak için geliyor. Ama şimdi çıkan iki kart beni e, şüpheye düşürdü burada. Çünkü para şövalyesi ve değnek onlusu çıktı. Bunlar niye çıktı diye ben üstlerine yardımcı kart seçmek istiyorum. Tamamen durumu anlamak istiyorum. Çünkü bir şeyleri yıkıyor. Ya sizinle daha önceden yaşadığı saçma sapan ilişkiyi yıkıyor ve yeni bir sayfa açmak istiyor. Joker kartıyla bunu uygulayacak. Ki sizinle karşı karşıya gelecek, bir mukabakata varacak ki. Yani aile kartı geldiği için bu bir nikah akdi olma ihtimali çok yüksek. Ama sonrasında niye para şövalyesi ve değnek onlusu çıktı onu görmek istiyorum. Şöyle aralardan bir kart alıyorum. Hmm. Anladım. Şimdi çok net anladım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey olacak. Yani eylem planında şöyle var. Evet, size e, ya bitirmesi gerektiği şeyi bitirecek gelecek ya da ilişkinizin bundan önceki durumunu bitirecek ve yepyeni bir sayfa açacak ilişkinizle ilgili. Bir nikah akdi olma ihtimali yüksek çünkü aile kurmayı planlıyor. Eylem planı ne derken aile kurmayı planlıyor. Lakin o bunları planlarken niye para şövalyesi ve değnek onlusu karşımıza çıktı diye sordum burada. Direkt bu kart verdi. Bu kart biliyorsunuz ee, yalandan, hileden bahseder. Yani size karşı ee, daha önceden söylediği yalanları itiraf edebilir. Ama siz bunları kabul etmeyebilirsiniz. Çünkü ya Şu, bir yalan bir hile durumu var, tamam mı? Eğer yani şu para şövalyesi durağan enerjiye geçmeyi planlıyor. Sizinle evet bir aile kurmak için size bir adım açık ama bunu belki de bir takım yalanlarla yapıyor olabilir ya da geçmişte söylediği yalanlar onu bir yerden sonra durdurabilir ve engel olarak karşınıza çıkabilir. Ama çok uzun sürmeyecek arkadaşlar. Değnek şövalyesi tekrardan yeni bir atak, yeni bir girişim, yeni bir mücadele demek. Belki yeni bir mücadele dönemine gireceksiniz ama ilişki gerçekten para kralı çıkmış. İlişki hanesine çıktığı zaman ilişkinin gerçekten çok güzel üst bir noktaya geleceğini bildiriyor bana. E, aklınızdaki kişiyle e, vereceğiniz, yani aklınızdaki kişinin düşünceleri bu. Hani şöyle diyor, aile olmak için gideceğim. Çünkü artık o yıkılan kule lazım bize. Yani biz ya bu ayrılığı e, bir devri kapatıp yeni bir devre başlamak için ama bu sefer daha dürüst, daha net adımlarla o yüzden yaşadık. Ya da hayatında bitirmesi gereken ne varsa onu bitirmeyi planlıyor. Ondan sonra size bir aile kurmak için adım atacak. Ama şöyle bir şey var. Söylediğim yalanlar ne olacak diyor. Söylediğim yalanları öğrendiği zaman aklınızdaki kişiden, kişi bunu eylem, eyleminde düşünüyor. Hani eylem yapacağım ama diyor bu aklımdaki, yani bundan önce söylediğim yalanlar da var. Ya da aklınızdaki kişi gerçekten yalancı, ağzına yalan yuva yapmış, o da olabilir. Ve ee, nasıl söylesem, hani hayatında belki temizleyemediği yalanlar var. Bunları da size söylemek istemiyor. O yüzden bir bekleme enerjisine de geçiyor. Hani bir aile kurma, kurmayı planlıyor. Bir beklemeye çalışıyor ama sadede geldiğim zaman e, yenecek bunları. Yani eyleminde şöyle görünüyor. Ne kadar bundan önce veya söylenmiş yalanlar varsa hepsini size itiraf edecek. Hani alacak karşısına neyse ne konuşacak. Bunları planlıyor şu anda. Ve değnek şövalyesi olarak mücadelesine devam edecek ama para kralı olarak da ee, zordur almak bizden kızı diyecek ama alacak gibi görünüyor. Yeni başlangıçları da planlıyor. Aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi ve eylem planı bu. Anlık enerjiye, anlık bilinçaltına şu, şu anda böyle. Bir hafta sonra ne olur bilmiyorum. Erillerde, dişillerde denge problemi yaşıyorlardı uzun bir süre ama şu anda dişiller çok iyi durumda, onu biliyorum. Yıkılan kuleye de zaten iyi olduğunuzu net bana veriyorsunuz enerjilerinizle. Oh, aklınızdaki kişi de e, güncel durumuna da baktık. İletişim bilgilerimizi tekrar hatırlatmak istiyorum. Video sonlarını genelde seyretmiyorsunuz biliyorum. E, o yüzden ben başta da sonda da hatırlatmak istiyorum. w w w nokta rüya tarot nokta com ve bilgi et rüya tarot nokta com adresinden özel danışmanlık ve tarot eğitimi için bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilirsiniz. Ayrıca web sitemizdeki yazıları takip etmenizi istiyorum. Instagram'dan kısa kısa canlı yayınlarla yakında sizlerle olmaya devam edeceğim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gerçek sevgiyle, gerçek aşkla kalın. Hoşça kalın.